Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, dün çektiğim Ben on videosu videosu ay Ben on ile ilgili videodan bu sefer de Ben on uzaylıları vi- videoları çekiyorum. Bu uzaylı hiç uyuşmamış. Şu Heat Hazard denen şey hiç uyuşmamış. Çünkü ateş topuyla su kamçısı birbirinin tam tersidir. Ama yine de füzyon iyi görünüyor. Artık iguana ile ateş topu ne olabilir? Düşünün. Artık topu, alev iguana, ateş iguana. Bence ateş iguana iyi. Su topu bu bence, su topu. Veya ateş kamçısı. Bence ateş kamçısı daha iyi. Bu da hmm, çoban kamçısı veya su yıldızı. Bence su yıldızı daha iyi. Arkadaşlar, şu gözlük şeyi o e, Fast Track'in Omniverse'li. Hiç dönüşülmedi. Ya da dönüşüldü de ben hiç izlemedim. E, Omniverse'li Fast Track'in. Yani Fast Track'le Feedback'i şey yapmışlar. Hmm. Fastback veya Fist, Feed Track. Bence Fast e, Fat Fastback. Fastback daha iyi. Good Rod'la pul kanat birbirine çok uyuşmuş çünkü ikisi de aşağı yukarı aynı özellikte. Hem ne olabilir düşün. Şöyle bir düşün. Ee, bence siz e, siz de ne düşünüyorsanız yorumlara yazın. Ya da e, hangi iki uzaylının e, şey de, füzyonlanmasını istiyorsanız yorumlara yazın. Ayrıca isimleri ne olabilir? Buna kesinlikle bu şeydi. Chicken Hawk. Red Hawk. Red Hawk bu bence. Bu da Ateş X veya uzaylı topu. Bence Ateş X. Aa! Ya hiç güzel değilsin. Kopyalamışsın. Arkadaşlar, Ben tam Minecraft'ta diye bir tane YouTube kanalı var. Ee, füzyon füzyon uzaylıları diyordu. Kopyalamış işte. Yani hiç güzel değil ki.
Bu da Vey böcek. Ya da hmm, ama bunun boyutu bayağı küçük. Çünkü e, şöyle bir şey var. Veybig'e e, ya kendi boyutun kendi boyutu veya boy, kendi boyutundan daha büyük bir uzaylıyla kopyalarsan Veybig da daha büyük veya aynı boyutta olur. Ama daha küçük bir uzaylıyla kopyalarsan Veybig küçülür. Yani nerede? Aa, Eko Eko ile Jurik. Jurik. Bu da kesin dört kolla şey Gravatak. Ee, Red köpek veya yaban red. Hmm. Bu uzaylının iş, yüzen çene özelliğini kaldırın, bir tane uzaylı vardı. Şu balığa benziyordu. O uzaylının ismini yorumlara yazın lütfen. Tabi biliyorsanız. Acaba elmas madde var mıdır? Dombalak. Elmas madde. Seni arıyorum. Ya bu da çok güzel olmuş. Tam insana zorla parlak taş güzel olmuş da. Bu çok komik ama. Göz gülle çok komik. Bu da komik. Göz eğitil. Bu güzel olmuş ama. Büyük ateş veya ateş korku. Bu hmm, gölge vampiri. Bu da ateş topuyla şeyin birleşimi olmuş da her neyse. Ultimate kömür ateş. Yani bu zaten belli. Ama pek bir değişiklik olmamış. Sadece rengini değiştirmişsin. Baksanıza. Sadece rengi değiştirilmiş. Pek bir değişiklik yok. Normalde değiştirilseydi bak bunun gibi olurdu. Uzaylının özelliklerini katmalısın. Sen sadece rengini bu öyle şey yapmışsın. Ya çok komik. Tavşan sana zor. Tavşana zor. Bakın işte bu çok güzel. Way big. Büyük korku. Baya güzel. Sadece Biomnitrix ile yapılabilir. Başka var mı? Büyük korku Armadillo. Armadillo. Hmm.
Arma Korku veya Büyük Drillo. Bence Büyük Drillo daha iyi. Elmasız. Hmm. Ultimate Way Humungousaur. <laughs> Uzaylı iki Ultimate uzaylının birleşimi olmuş bence. Çünkü bu kadar büyük, büyük üç tane Alien iksiri yoktu. Arkadaşlar e, şu Galactic, Galactic Monsters'taki uzaylılar var ya, hepsinin Corodium'a bağışıklılığı var. Evet. Çok güzel bir uzaylı bekliyorum. Bu güzelmiş. Bir tane daha. Bu ne ya? Red ile parlak taş. Yok, kötü olmuş. Gölge hayaletli ateş topu hiç benzememiş. Eko Eke dört kol kötü. Nanamek göz hem Nana Nana göz. Bence iyi olmuş ama. Tabi gözleri yerleştirilmemiş de kör yani Nanamek. Uf. Oo. Oo. Arkadaşlar. Sander'la Şok koca ayak ile Red'i birleştirmişler. Ve Omniverse'teki. Çok komik olmuş. Ama bu efsane. Tek kelimeyle. Efsane olmuş. Arkadaşlar bu uzaylı Tinkerbell'den esinlenmiş. Rüyaları kontrol edebiliyor. Kendisine en iyi avcı diyen Kyber bile ondan çok korktu. Daha doğrusu adını duyunca. Kronosafyen yok mu? Vay. Vay baksana. Şu ben on bin ne diyecektim. Ay doğrusu dermişim. Ama bu daha iyi. Alien X'ler. Alien X'le Good Rod. Çok komik. İçinde bir de kara delik taşıyor. Hem. Aslında klasik seriyle bunun hiç bir farkı yok ki Omniverse'tekiyle. Sadece biraz daha değiştirilmiş. Bunun çenesi daha küçük. Baksanıza. Tabi bu böyle görünmüyor. Normalde işte böyle görülüyor. Şimdi böyle daha da benzedi gerçek Ripjaws'a. Bakın. Yani yüzen çeneye. Evet. Devam edelim.
<laughs> Kozmikli ateş topu. Ultimate uh, Kevin on bir Agregor. Bence bu Agregor. Baksanıza. Çok benziyor Agregor'a. Kesin Agregor. <laughs> Ateş topuyla. Bu ne ya? Tek hücreye bak. Her neyse, güzel bir uzaylı bulmalıyım. Bitiriş yapacağım. Ya bu da ne yani? Klasik serideki Waybig şey e, normalde da çok güzel de e, Alien Force'takine göre daha kötü. Ve o, o uzaylının türü Tokustar. Tokustar. Vay canına, bu güzel. Bu komik. Yine aynısı. Başka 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 başka. E, bu da komik ya. Yani doğru düzgün bir uzaylı kopyalayamıyor musunuz? Do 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 do. Do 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 do. Tamam, bu güzel olmuş. Her neyse. Hmm. Bakın. Armaguana. Ya da Arctic Drillo. Bence Armaguana daha iyi. Ben on Omniverse Albedo. Aslında Omniverse de çok mantıksız. Yani niye şey yapacağın varken, böyle en güçlü Omnitrix varken elinde, niye Ultimatrix'i istiyorsun ki? Yani sen resmen şey yapmışsın. Ee, galvanlıktan çıkmışsın. Benden bile şey olmuşsun. Ben derken Ben tendeki benden. Yani Benjamin Kirby Tennyson'dan diyorum. Ben tenden yani. Yani niye böyle yaparsın Albedo'yu? Canavar zamanı. Ya hiç güzel değilmiş ki. Hem Albedo e, düşünerek uzaylıya dönüşebiliyor. Hiç çok kötü. Albedo'yu sıfırlamışlar resmen. Klasik seride ben Alien X'e dönüşürse.
Üniversitedeki Pyronit'i kullanmışlar. Sonunda doğru bir tane uzaylı. Ultimate. Örüm. Ama bu ne ben? Her neyse. Tamam bu iyi. Gülen bir şey var mı? Gülen bir şey. Keşke gülen bir şey bulabilsek. Tamam. Ya işte. Evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu an size, size çok e, Ben on fotolarını gösterdim. Bunları yapan arkadaşlarımızın eline sağlık. Ayrıca siz de umarım bu videoyu beğenirsiniz. Bu içerik biraz güzel olmadı ama her neyse. Umarım beğenirsiniz bu videoyu da. Ya değil mi? Sen en kötü uzaylısın. Aslında çok güzel bir uzaylı. Neden söyleyeyim mi? Çünkü uzaylı hiç hasar almıyor. Resmen sünger gibi. Hani öyle bir yakarsın sonra tekrar eski haline dönüşür ya. Onun gibi. Değil mi? Evet. Evet. Ben şişkoyum mesela külot giyiyorum. Evet arkadaşlar. Değil mi? Sen de diyorsun. Ee, ya ne oldu? Her neyse. Evet sen de diyorsun değil mi? Evet ben de diyorum. İnşallah kanalımıza abone olanlar veya olmayanlar bu kanala abone olur da biz de bu, bu hallerden kurtuluruz. Evet arkadaşlar, görüşürüz.